Herkese merhaba arkadaşlar. Kameranızın ayarlarıyla <laughs> oynamayın çünkü bu gerçekten çok tatlı bir kız. Kendi kızım diye demiyorum. Dünya tatlısı. Şimdi Hazel'in kombinini yapacağız. Hazel yeni arabamızla turlamaya çıkıyor. O yüzden araba turlama kombini yapıyoruz. Şöyle bir tulumumuz var çiçekli. <laughs> Şöyle çiçekli bir tulum. Ve şöyle bir toka takacağız. Gözlüğünü göster Hazel. Gözlüğünü göster bakalım. <gasps> Şöyle tatlı ikon bir gözlüğü var. Onu takacağız şöyle. Ay, göstermiyor asla. Şöyle de bir ayakkabımız var. Işıklı olanlardan daha önce göstermiştim zaten. Kombinimiz bu şekilde. Haydi başlayalım. Ellerimizi kapatıyoruz. Sonunda sinirli civcivin saçını topladık. Şöyle onu da takalım. Gözlüğümüzü takalım mı anneciğim? Nerede şu gözlüğüm? Oy. <laughs> Ya sen moda ikonu musun ya? Allah'ım şu tatlılığa bakın. Çok güzel oldun anne.
Hazel?
Bak babaya.